Bu yıl yedincisi düzenlenen Teknofest, seçimlerin de yaklaşmasıyla birlikte ülke gündeminden hiç düşmedi. Muhalefet tarafından siyasileşmekle suçlanan Bayraktar kardeşler savunma sanayi alanında muazzam başarılara imza attılar. Birçok ilkin yaşandığı bu Teknofest'te ilk defa Kızılelma ile Solo Türk ve Türk Yıldızları yan yana uçtu. Bu gösterileri yerinde görmek tarifi mümkün olmayan bir duyguydu benim için. Kızıl Elma ve Akıncı SİHA'ları, Atak helikopteri, Milli Muharip Uçak Kaan, Gökbey helikopteri ve dahası. Her ne kadar bazıları panayır diyerek bu muazzam teknoloji şölenini basite alsa da göğsümüzü kabarttıkları için başta Selçuk ve Haluk Bayraktar olmak üzere emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bu videoda Bayraktar kardeşlerin her fırsatta dile getirdiği bir isimden bahsetmek istiyorum. Karşınızda Türk havacılık tarihinde muazzam başarılara imza atan ama ne yazık ki içerideki hain